Üniversiteye Doğru iki denemesinde felsefe sorularının çözümlerini yapacağız şimdi arkadaşlar. on birinci sorudan başlıyoruz. Bu parçadaki açıklamalar aşağıdaki görüşlerden hangisiyle benzerlik taşımamaktadır? İlk önce arkadaşlar bu görüşler nelerdi? Onları bir hatırlayalım. Dilthey'in hermeneutiği. Hermeneutik ne demekti arkadaşlar? Kelime anlamı olarak yorum bilgisi demekti. Yorum bilgisi. Ee, hermeneutiğinde Dilthey şundan bahsediyordu. İnsan yaşantısını ele alıyordu ve insan yaşantısı ile ilgili yorumlamalara değiniyordu. Wittgenstein'ın mantıkçı pozitivizmi. Biz bunu aynı zamanda analitik felsefe adını da veriyorduk. Analitik felsefede, mantıkçı pozitivizmde aktif olan görüş neydi? E, dil çözümlemeleriydi arkadaşlar. Dil çözümlemelerinde ne yapıyorduk? Doğru bilgiye ulaşmada dili araç olarak kullanıyorduk. C şıkkı Bergson'un sezgiciliği. Sezgicilik entüsyonizm demekti. Entüsyonizm demekti. Sezgicilikte ne söz konusuydu? Zaman sürekli bir değişim ve gelişim içerisindeydi. Bu değişim ve gelişim içerisinde bilgiye ulaşmada en kıymetli aracın sezgi olduğu savunuluyordu. Sartre'ın varoluşçuluğu. Varoluşçuluk egzistansiyalizm demekti. Egzistansiyalizm de insanın varlığının özünün sonrasında oluştuğunu, insanın başta var olduğunu ve özünün sonrasında oluştuğu savunuluyordu. Ee, ve özgür olan insanın varlığını ortaya koyduğu savunuluyordu. Marx'ın diyalektik materyalizm, materyalizmde maddecilik söz konusuydu. Var olan her şey maddelerden meydana geliyordu. Diyalektik materyalizmde ise var olan her şey maddelerin çatışması ve etkileşimi sonucunda bir araya geliyordu. Şimdi e, parçaya dönecek olursak, her insan kendisine bir bütün insanlık koşulunu taşımaktadır. Bu açıdan şuna ikna olmuştur. Birisinin kendisine yararlı olduğu kanıtların herhangi bir şey bir başkası için de yararlı olarak görünebilir. Yani kişilere göre e, durumlarda yararlılıklarla ilgili farklılıklar görülebilir ama e, aynı kişide yarar sağlayan durum başkası için de yararlı görülebilir. Montaigne'e göre yeryüzüne itiraz götürmez bir düşünce yoktur. Bu yüzden mutlu olmak isteyen kişi kendisi hiçbir görüşe bağlamamalı, sürekli araştırma ve keşfetme durumu içinde olmayı yeğlemelidir. Montaigne insanın önceden belirlenmiş bir özle dünyada bulunmadığını, seçimleriyle özünü ve asıl olarak kendini oluşturduğunu söyler. İnsanın hayat karşısındaki özünü oluşturma gücü seçim yapabilmesinden, yani özgür olmasından kaynaklanır. Burada baktığımızda biz Sartre'ın varoluşçuluğuyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Sartre'de varoluşçuluğunda insanın özünü sonrasında kendi seçimleri doğrultusunda ortaya çıktığını savunuyordu ve bunu sağlayabilmesi için de özgür olmasının gerekli olduğunu savunuyordu. Bu durumda cevap D şıkkı.
on ikinci soru. Mevlana'nın bu görüşleriyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi, Tanrı'nın kendi gücünün güzellik ve iyiliklerinin bilinmesini istemesi evreni yaratmasının sebebidir. Buraya kadar baktığımızda Tanrı'nın evreni yaratmasının sebebi kendi gücünü göstermek istemesiymiş. Öyleyse evren görünüşlerden oluşan Tanrı'nın güçlerinin görüntüsü olan geçici bir alemdir. Burada ise evrenin geçici bir alem olduğundan bahsediyor ve görünüşlerden oluşuyor. Ne demek görünüşlerden oluşması? Nesnelerden. Bunların gerisinde temel ve değişmez olan Tanrı'dır. İşte insan ona yönelmeli, onu sevmeli, ona ulaşmaya çalışmalıdır. Bunlara baktığımızda temel olan neymiş? Tanrı'ymış arkadaşlar. Değişmeyen Tanrı'ymış. İnsan ona yönelmeli, onu sevmeli ve ona ulaşmaya çalışmalı. Tanrı soyut bir varlık olduğu için, onu sevmek için, ona ulaşmak için ne yapacak? Sezgilerine yönelecek bu durumda da arkadaşlar. Şimdi buna baktığımızda nelere ulaşabiliyoruz, nelere ulaşamıyoruz onları değerlendirelim. A şıkkı, Tanrı'ya sezgiyle ulaşılabileceğini savunduğuna. Evet, bununla ilgili çıkarıma varabiliriz. Son e, cümleyi okuduğumda şunu söylemiştim size. Tanrı soyut bir varlık olduğu için onun bilgisine ulaşmak için de neye başvurabiliriz? Sezgiye vurabiliriz. Tanrı'nın bilinmek için evreni yarattığına, evet, ilk cümlede bunu görüyoruz. C. Asıl varlığın Tanrı olduğuna, evet, değişmeyenin, kalıcı olanın Tanrı olduğunun kararına varmış metinde. D şıkkı, yaşadığımız evrenin görünüşler evreni olduğuna, evet, şurada yazmıştım zaten, nesneler evreni de diyoruz buna. Tanrı ile evrenin bir görüldüğüne. Bununla ilgili hiçbir şeye ulaşamıyoruz e, parçadan arkadaşlar. Çünkü Tanrı zaten evreni yaratıyor. Tanrı evreni yaratıyorsa da bir görülemez ikisi bir arada. Bu yüzden de E şıkkı arkadaşlar. Bu parçadan hareketle Rönesans felsefesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar, Rönesans'la ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Rönesans'ta artık insanlar düşüncelerini biraz daha aktif olarak dile getirmeye başlıyorlar ve biraz daha bilime yönelim artıyor. Kilisenin baskısından uzaklaşmaya başlıyorlar. Metne bakacak olursak, İnsan bilgisinin ufak bir esintiyle yıkılması istenmiyorsa üzerine kuracağı dayanıklı bir temele oturtulması zorunludur. on yedinci yüzyılda Orta Çağ değerler sistemi bir başkaldırı olarak tarih sahnesine çıkan Rönesans, kendi düşünce sistemini geliştiriyordu, ağırlık merkezi insandı. Rönesans kendi düşünce sistemini değiştirirken ağırlık merkezi olarak insanı alıyormuş. Düşüncelere otoriteye bağlanmadan düşünebilme, anlaşılabilme ve açıklanabilme imkanı veren tek yöntemse bilimsel gözlem ve deneydi.
Otoriteye bağlanmadan anlaşılmanın gayesi, tek yöntemi gözlem ve deneymiş arkadaşlar. Rönesans bir yandan zihniyet dönüşümlerinin yaşandığı, bir yandan da toplumsal hayatın farklı yönetim dengelerinin yeniden oluştuğu bir dönemdir. Rönesans'ta yaşanan değişimlere karşı başlarda kilisenin birey üzerindeki baskısı artmış ama on sekizinci yüzyıla doğru bu baskı zayıflamıştır. Şimdi bakalım şıklara. Araştırmalarda bilimsel yöntemler kullanılmıştır. Evet, bilime başvuruluyor, bilimsel yöntemler kullanılıyor. Ee, zaten gözlem ve deney esas alınıyorsa ne olacak? Bilimsel yöntemlere de başvurmuş olunacak. Özgürce fikirler ortaya koyabilen bir tavrı desteklenmiştir. Evet, Rönesans'ta bu hakim, parçada da buna ulaşabiliyoruz. Temel konular insan odaklıdır. Az önce de söyledik. Ağırlık merkezi insandır. Hristiyanlığın dogmatik nitelikli açıklamaları etkilidir. Bekleyelim burada bir birazcık. Skolastik düşünce biçiminde bir karşı çıkıştır. Skolastik düşünce biçiminde bir karşı çıkıştır. Skolastik düşüncede ne vardı arkadaşlar? Ee, biraz daha hani kiliseye bağlılık söz konusuydu. Ee, ve hani kilisenin öğretilerine bağlılık söz konusu olduğu için e, Rönesans'ta da böyle bir durum söz konusu değil. Artık hani özgür e, düşünce ortamı var, düşünceler rahatlıkla aktarılabiliyor ve belirli bir otoriteye bağlı kalınmıyor. E, bu anlamda baktığımızda evet buna karşı çıkıştır diyebiliriz. Ama metinde buna ulaşamıyoruz. O yüzden E şıkkı elenir. Hristiyanlığın dogmatik nitelikli açıklamaları etkilidir diyemeyiz. Asıl söylenemeyecek kısım bu oluyor arkadaşlar. Çünkü dogmatik, dogmatizm ne demekti? Dogmatizm bir bilginin doğuştan insan zihninde hazır olarak bulunmasıydı ve buna sıkı sıkıya bağlı kalınması demekti. Yani hiçbir şekilde değişmemesiydi. Ama artık öznel düşünceler de göz önünde bulundurulabiliyor. O yüzden de D şıkkı söylenemez arkadaşlar. Gelelim on dördüncü soruya. on dördüncü soru. Bu parçadan on dokuzuncu yüzyılla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Şimdi bu arkadaşlar bilim felsefesi sorusu. Biz e, bilimsel çalışmaların hız kazanması ile ilgili şunlardan bahsetmiştik. Yani ben metni okumadan da şunu biliyor olmanız lazım. on yedinci ve on sekizinci yüzyılda fizik ve matematik aktif olarak gelişim göstermeye başlıyor. Ve artık felsefenin konusu metafizik olmaktan çıkıyor. Bilim ve felsefe ayrışmaya başlıyor. Bilim felsefesi oluşum gösteriyor. on dokuzuncu yüzyılda ise artık psikoloji, sosyoloji, işte, e, antropoloji gibi bilimler oluşum göstermeye başlıyor arkadaşlar. Bu süreç içerisinde de, e, çeşitli düşünürler ve görüşler oluşum göstermiş oluyor aynı zamanda. Şimdi on dokuzuncu yüzyılla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi bir bakalım parçaya.
on dokuzuncu yüzyıl bilimsel çalışmaların hız kazandığı, on yedi ve on sekizinci yüzyıldan sonra büyük bilimsel sistemlerin ortaya çıktığı, önemli bilimsel bulguların aktarıldığı ve sonraki dönemlerde önemli miraslar bırakan bir dönem olarak kabul edilir. Bunu size anlatırken de söylemiştim. on dokuzuncu yüzyıl çok önemli bir dönemdi ve diğer süreçlere de yirminci yüzyıla da çok önemli birikimler ulaştırmıştı. Bu yüzyılda, bu yüzyılda önceden bağımsız hale gelen matematik, tıp, astronomi ve kimya gibi bilimler yenilerini ekledi. Fizik ve geometri önemli atılımlar gerçekleştirdi. Yenilerinden kastımız ne? Psikoloji, sosyoloji, antropoloji gibi bilimler oluşum göstermeye başladı. Bilimi insanoğlunun bütün dertlerinin tek çaresi olarak kabul edilen on yedi on dokuzuncu yüzyıl filozofları metafizik açıklamaları reddederek pozitivizm ve pragmatizme yönelmiş, kafa yoran spekülatif, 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 kurgusal, kurgusal yargıları da bir kenara bırakarak hayatı kolaylaştıran çözümlerin arayışına girmiştir. Yani tamamen kurgusal olan yargılardan uzaklaşılıyor ve hayatı kolaylaştıran çözümler arayışına giriliyor. Bunlara baktığımızda da bu dönemde, e, bu döneme daha doğrusu imzasını atan bilim insanlarından bahsediyor. Şimdi hangilerine ulaşılamaz onları değerlendirelim. on dokuzuncu yüzyıl etkin düşünsel ve bilimsel çalışmalara sahne olmuştur. Evet, bundan bahsediyor. on dokuzuncu yüzyılda pozitif bilimlere verilen önem artmıştır. Evet, hatta, e, bilimlerle ilgili gelişmeler de sürdürülmüş. Bilim pratik yaşama etki etmiştir. Evet, pragmatizmden bahsediyoruz zaten. E, pragmatizm varsa ne vardı aynı zamanda da? E, pratik fayda söz konusuydu. Bazı bilimler tekrar birleştirilip tümel bir yapıya dönüşmüştür. Burada bir duralım. on dokuzuncu yüzyılda bugün hala isimlerini bilimsel alanlarda anılan bilim insanları yetişmiştir. Zaten bununla ilgili son cümlede bir kanıya varabiliyoruz. Bazı bilimler tekrar birleştirilip tümel bir yargıya dönüştürülmüştür gibi bir çıkarımda bulunamıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bilim sürekli olarak ilerleme evresi içerisinde bundan bahsediyor. Diğer bilimlerle tekrar birleştirilmesinden bahsetmiyor. D şıkkına ulaşamıyoruz arkadaşlar. on beşinci soru. Son sorumuz. Buna göre Sokrates'in savunduğu düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Sokrates kimdi arkadaşlar? Rasyonalizmin temsilcisi. Hatta ilk önemli temsilcisi. Akılcılıktı görüşü. Şimdi bakalım ne diyor parçada. Sokrates'in annesi doğum yaptıran bir ebedir. Annesi hakkında annem nasıl var olan bir bebeğin dünyaya gelmesine yardımcı oluyorsa bilgilerin ortaya çıkışı da buna benzer. Örneğin bir öğretmenin öğrencisine yeni bir şey öğretemez. Bir öğretmen öğrencisine yeni bir şey öğretemez. Ancak onun aklında var olan bilgilerin açığa çıkarılmasına yardımcı olur der. Filozof da ruhta doğuştan saklı olan ve tüm insanlığa ait ortak doğruları uygun sorularla gün yüzüne çıkarır. Şimdi Biz bundan bahsetmiştik arkadaşlar ve size demiştim ki Sokrates'in mayotiği var. Annesi ebe olduğu için mayoti oluşturuyor. Mayotik kavramını oluşturuyor arkadaşlar. Mayotiğinde ne vardı arkadaşlar? Düşünce doğurtma vardı. Bunu da ne yapabiliyordu? Filozoflar yapabiliyordu. Ee, karşısındaki insana doğru sorular sorarak aslında zihninde hazır olarak bulunan bilgiyi, doğuştan var olan bilgiyi açığa çıkartıyordu. Şimdi savunduğu düşünceye bakacağız. Aynı zamanda Sokrates dogmatikti. Dogmatizm ne demekti? İnsan zihninde bilgilerin doğuştan hazır olarak bulunması demekti. Şimdi bakalım. Bilgilerimizin deneyimle sonradan elde edeceğimize, bununla ilgili bir şey çıkartamayız. Zaten Sokrates rasyonalist, bunu da biliyoruz. Bilgiler doğuştandır ve sorgulatma yöntemiyle ortaya çıkarılır. Bu dursun bir. Bilgiyi insan istemese de çevreden edinir. Böyle bir durum söz konusu değil. Zaten hani annesi bir doğuşa şahitlik ettiği için düşüncenin, hazır olan düşüncenin, e, ruhta doğuştan saklı olan düşüncenin ortaya çıkacağını savunuyor. Yani çevreden edinecek bir bilgi yok. Doğru bilgiden söz edilemez. Hayır, bir bilgi var, ortaya çıkarılabilir diyor zaten. Bu da gider. Doğru bilgiye sezgilerle ulaşılır. Zaten bunu direkt olarak elememiz lazım. Çünkü biz Sokrates'in rasyonalist olduğunu biliyoruz. B şıkkına baktığımızda bilgiler doğuştandır. Yani burada dogmatizmi görüyoruz. Ve sorgulama yöntemiyle ortaya çıkar. Yani mayotikle ortaya çıkar. Cevap B arkadaşlar.